Ben fotoğrafçılık sanatıyla ilgili olarak karşılaşmam biraz üzüntülü oldu. sekiz yıldır M S hastasıyım. Hacettepe'deki doktorum bana ilgilenebileceğim bir alan varsa ona yönel dedi. Sonra aklıma fotoğrafçılık geldi. Niye ilgilenmeyeyim dedim. Hiç aklımdan geçmiyordu daha doğrusu. Fotoğrafçılıkla uğraşmaya başladım. Şu anda e, Türkiye'de var olan doğal güzellikleri çekmeye başladım ve bununla ilgili olarak da organizatörlüğe başladım. Çok güzel gezilerim var. Hepinizi de beklerim. Para açayım da bu konuda. Hayalim konusuna gelecek olursak da sanırım Türkiye'de fotoğraf çekilecek yer kalmadı. Bir de yurt dışına açılalım. National Geographic belgesellerine büyük bir bağımlılıkla izliyorum. Sonra dedim ki niye Amazonlar olmasın? Hani düşünsenize timsahlar, yılanlar, böcekler, börtü böcekler. Çok saçma olabilir birçoğunuz için. Bir tane fotoğraf karesi yakalamıştım. Bu e, Mardinli bir hemşerimin e, karesine gelmişti. Bir tane sineğin fotoğrafını çekmişti. Bir sinek ya, küçücük bir şey. Ama baktıkça insan o kadar çok şaşırıyor ki. Onu yakın metrajdan çekmesi, hani gözleri net o bir şekilde çekmesi. Ben National Geographic ekibiyle beraber Amazon ormanlarına gidip binlerce hayvanın yakından fotoğrafını çekmek istiyorum. İkinci hayalim konusuna gelince de ben bir M S hastasıyım. Benim çok yakın bir arkadaşım. Benim en iyi dostum. Ama ben bu dostluktan sıkıldım artık. En kısa zamanda da M S'ten kurtulmak istiyorum. Diyeceğim son şey de arkadaşlar. Emin olun ki hayatınızda sizi üzecek o kadar büyük sebepler var ki. Her birimizin dünyasında kocaman sebepler olabilir sizin üzülmeniz için. Ama önemli olan sizi mutlu edecek küçücük bir nedenin peşinde koşmaktır.